Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bunların adını söyleyeyim. Ondan sonra slime'ımıza başlıyoruz. Şöyle açayım da yollarını. Görür, gör. Heh. Heh. Arkadaşlar burada bir tane tabağımız var. Burada da bir tane kaşığımız var. Bunun adı tıraş köpüğü. Burada da bizim neydi bunun adı?
Tutkal.
Tutkal vardı. Yani
Bunun adı da boraks.
evet, borax. Şöyle.
Bunu ablası yapmıştı. Bunun içine koymuştu. Öyle duruyordu.
Ha.
Şimdi hemen başlayalım istersen. Nehir'in ojeleri de birazcık çıkmış ama.
Evet çıktı. Birazcık çıktı yani.
Hadi dökelim.
Hadi şi, şimdi e, bundan başlıyorum. Üç tanesini mi?
Evet, hepsini döküyoruz. İstersen başlığını da çıkar.
Aa, anne.
İstersen başlığını da çıkar Nehir.
Yok.
Çıkmaz ki. Öyle çıkmaz.
He?
Biz başlığını açıp hemen geliyoruz.
Evet açtık geldik.
Evet. Biz açtık.
Şimdi dökeyim mi?
Dök hemen.
Ha.
Hepsini dök istersen.
Hepsini döküyorum zaten anneciğim.
Bu elinle de dök. İki elinle birlikte aksın.
Yok dur dur. Ha.
İki elinle birlikte aksın.
Öbürünü de versene.
Hayır, önce onları bir dökülsün. Biz konuşalım bu arada.
Evet.
Bugün yine ödevimiz var. Değil mi Nehir?
Evet anneciğim.
Bakın arkadaşlar, bugün ödev bu. Bugün diktimiz yokmuş.
Evet.
Bunun da videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazın.
Anne bu bitti mi? Ha.
Efendim?
Bu bitti mi?
Hayırca tut, aksın iyice.
Aa, parlıya bak.
Ben de bunu akıtayım mı böyle tutayım?
Parlıyor. Yok. Yok ben tutarım. Onu sen alır mısın?
Nehir ne yaptı?
Ay.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne yaptı?
Alsana onu anne.
Alamam. Ben onu alamam Nehir.
Dur şunu tut bir.
Şimdi onu da düşüreceksin. Sen tut, ben alayım, tamam.
Tamam.
Tamam mı? Almaya karar verdim.
Hadi çabuk al, alsana. Heh.
Ay. Ne olacak?
Tut bence.
Görüyorsunuz hep Nehir söz dinlemediği için.
Evet, bazen hiç söz dinlemem.
<laughs> Bana bak.
Anne bak kalp yapacağım.
Bana bak bir bana bak. Bana bakar mısın?
Gözlüklü oldum, kenküllü oldum.
Tabii gözlüğü yoktu Nehir'in. Bilen arkadaşlar bilir bizi, değil mi Nehir?
Şöyle.
Çok bastırma içine. Böyle uzaktan tutacaksın ki akacak Nehir. Sen hiçbir şey yapamıyorsun.
Aa anne. Onu çöpe atsana.
Efendim. Hayır, bu slime olduğunda şey olacak. Nehir bu arada grip olmuş. Burada dursun, bir slime olunca bunları tekrar şey yaparız.
Tamam. Koyayım şöyle.
Buraya ak akabilir çünkü e, masa, masada durabilirler.
Şimdi bunu sıkayım mı?
Hayır, önce on değil, on değil, on değil. Ne yapıyorsun sen?
Ha, onu mu?
Şimdi
Karıştırayım.
karıştırıyorsun. Ya da bir dakika. Hmm, şunu kapağını aç. Bu sıkmıyor. Bozulmuş. Dökmeden. Dökmeden yavaş yavaş aç.
Hepsini mi? Yarısını mı hepsini mi?
Ben dökeyim, sen karıştır.
Yok yok tamam.
Hadi.
Az dök ama. Ya da çok.
Tamam, az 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 dökeceğim ben.
Tamam dök.
Tam göremiyorum da işte.
Dök anne.
Karıştır sen. Karıştır. Çabuk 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 karıştır.
Slime olacak mı bence?
Evet, olacak tabii.
Hadi döksene.
Ama çok dökersek şeyi olur. Kıvamı tutmaz. Karıştır. Her tarafına yayılsın.
Aa, dur bir dakika.
Bak şuralarda var.
Azıcık dökeyim anne.
Hayır.
Tamam.
Sen beni dinle.
Aa, anne köpürmeye başladı.
Önce bu, bu kenarlarındakini al iyice. Hah. İyice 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 al. Gerekirse dökeriz. Burada duruyor boraksımız.
Bırak. Anne.
Sen hızlı hızlı karıştırmaya bak.
Bir de onun adı Bırak değil anne.
Boraks.
Bırak. <laughs> Aa, balon balon oldu anne.
Hayır, oluyor işte, karıştır.
Tamam şimdi sıkayım mı?
Hayır, önce bakalım oldu mu?
Kıvamı.
Olmadı ki kıvamı, çünkü karıştıramıyorsun.
Dur ver de ben karıştırabilirim. Böyle karıştırıyor cadılar.
Azıcık daha katacağım, hemen hızlı hızlı karıştır sen.
Tamam.
Hızlı hızlı karıştır. Karıştır karıştır. Çok mu oldu acaba?
Anne.
Çabuk karıştır.
Ağzıma geldi.
Ağzına gelmesin hadi.
Tamam. Karıştırayım.
Karıştır bakalım.
Anne kıvam oldu mu?
Ay çok güzel parladı.
Oo evet.
Şimdi şey sıksana bundan. Tıraş köpüğü.
Tamam ben sıkayım ben sıkayım.
Sen sıkacaksın tabii, ben mi sık?
Sen karıştır anne.
Ben karıştırayım. Yeter bence o kadar.
Yok biraz daha sıkayım ki daha iyi olsun. Bembeyaz olsun. Şimdi dur.
Hmm.
Ben dur diyeceğim.
Tamam.
Heh.
Nehir tamam.
Tamam bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok sıkarsan biter çünkü.
Hmm, bakalım. Bunun içine renk koyalım mı Nehir?
Oo. Ee, bilmem renk almadın ki sen.
Şey boya koysak. Sulu boya falan olmaz mı?
Yok olmaz niye ne?
Ama şey ruj falan koyuyorlar, biz gördük. Ay Nehir çok güzel oldu.
Biz biliyoruz. Aa anne kar gibi oldu.
Evet, baksanıza.
Oha.
Uzat Nehir. Aa, tamam şimdi yap bakalım.
Elimi de süreyim mi?
Evet, elinle yoğursana. Kaşıktan al, kaşıktan al önce elinle. Aşağı doğru içinden al iyice kaşıktan. Al al al.
Hadi.
Kaşığı temizle iyice. Hmm. Sonra bunu alırız. Burada dursun tekrardan. İyice böyle yoğur. Yoğur yoğur yoğur. Kenarlardan al.
Sık biraz daha.
Hayır, yeter o bence.
<laughs>
<laughs> Yapamıyorsun böyle birbirine kassın elin, elin iki elin ha. İki elinle birlikte böyle ha. Aferin sana.
Anne slime olacak mı?
Evet, çok güzel slime olacak bence.
Renk katalım mı anne?
Ablana söyleyelim bence. Bize renk bulsun. O çok iyi bilir. Biz hemen biraz yoğurup gelelim mi yoksa biraz çekelim mi?
E birazcık çekelim, ondan sonra kapatırız.
Ay çok güzel oldu.
Kar gibi oldu.
Bakın sesi duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz sesi? Duyuyor musunuz pardon?
Anne sus bir. Yani özür dilerim. Ay. Sese bakar mısınız? Elime yapışmasa tabii. Anne sen de çok döktün vallahi. He elime.
Hayır, çok güzel oldu. Yap yap, o eriyecek içinde.
He.
Bak tuttu hepsini. Biz birazcık karıştırıp geliyoruz arkadaşlar.
Anne dur bir şey diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu olmazsa yapacak bir şey yok.
Hayır, oldu bence.
Kar gibi oldu.
Evet.
Anne. Bence videoyu durduralım. Ondan sonra güzelce bir oynayalım. Ondan sonra açarsın.
Hayır, önce bir toparlayalım sonra gelelim. Toparlayıp geliyoruz.
Dur biz bunu topladık geldik buralara. Şimdi bu boya aldık geldik. Çekiyor mu anne?
Hı hı, çekiyor kız.
Ha.
Şimdi biraz şey sıkalım tekrardan.
Anne.
Bundan sonra, sonra ondan koyalım.
Krem. Şunu krem.
Koyacak mısın şimdi?
Evet.
Hadi koy bakalım.
E, sıkacağım mı?
Bu eriyor mu?
Yo.
O zaman erimiyorsa şöyle şöyle yapalım.
Anne dur, erir bence.
Erimiyor ki bu.
Erir bence.
Hayır, bu erimiyor. Bence bunu biraz
Krak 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 krak. Bak. Erir bence ya.
Bence erimiyor.
Böyle böyle free bence. Ben sana.
İçine koy ya da kalırsa çıkarırız. Hadi ufala sen şimdi bunu. İçine koy, içine koy.
Dur.
Biraz daha sıkayım mı? Ben sıkabilir miyim Nehir?
Yok yok. Dur. Tamam tamam sık.
Ama sıkamıyorum.
Ama ondan sonra ondan sonra ben sıkacağım.
Tamam, sıkıyorum ama sıkamıyorum. Çok güçlü bir şey.
Dur ben sıkayım.
Aa, sıktım.
Sık sık sık. Sık. Şimdi sıra bende, sıra bende.
Tamam, yeter bence.
Dur biraz ben de sıkayım.
Aa, çok güzel.
Kar gibi olacak bu.
Tamam, yeter.
Kar gibi olacak bu.
Nehir lütfen.
Heh. Dur şunları.
Hadi şimdi bunu böyle.
Dur ver. Olmazsa çıkaracağız arkadaşlar.
Çok rahatlatıcı değil mi?
Evet.
Olacak bence. Niye olmaz?
Kıl gibi oldu ama içindekiler.
Ha şimdi bu yoğrulunca oturuyor ya. Yoğurunca oturuyor dahi.
Aa, neyse çıktı bu.
Ben de, ben de bu arada tek elle yapmaya çalışıyorum bir şeyler.
Neyse. Hadi yapma ya.
Şunları koyayım şuraya. Bekle hemen.
Oo, slime çok güzel oldu arkadaşlar.
Böyle yoğuruyoruz şöyle şöyle. Ben şunu çekerim kenara.
Oo. Dur, çekmene gerek yok anne. Sesi, sese bakın arkadaşlar.
Oo. Ben de yoğurabilir miyim?
Anne o. Yor.
Ama bu renk katılmıyor herhalde. Bu renk olmuyor galiba.
Evet. Böyle süreceğiz herhalde. Heh, oluyor anne. Dur ver de dur. Dur.
Ver bir toparlayayım. İstiyorsan ver bir toparlayayım ben.
Yok ya. Yok.
Olmuyor değil mi?
İstemem.
Olmuyor bu renk değil mi?
Evet. Renk yapmayalım.
Bize renk verir misin ablası? Güzel bir renk.
Pembe.
Mavi kullandık ama. Aa, gördünüz mü? Bak toplandı.
Dur.
Dur bir dakika, elimdekiler de gitsin.
Heh, dur ver anneciğim.
Elimdekilerini de alır mısın?
Onlar bir şey olmaz ondan.
Şimdi bunları bir deneyelim.
Olmazsa dur ben pembeyi deneyeceğim ama.
Pembe deneyecekmiş.
Anne.
Sen aç onu.
Heh, tamam açtım açtım.
Ben şu. Dur göbeğine falan sürüldü hep.
Aa, neyse ya. Bir gel süreyim. Aa o ne anne?
Biz pembe yapıp geliyoruz hemen.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız değil mi? Mavi ile pembe olmadı, kırıldı. Şunları alır mısın lütfen? Birazdan sıkalım mı? Az.
Bayağı bir sıktık. Bu şimdi çekecek bu. Nehir. Yarına kadar. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Bakın elimizi koyalım dur. Görsünler.
Dur sesi, sesi dursun. Dur da.
Ama çekemiyor. Heh. Böyle elini koy böyle.
Dur birazcık yapıştı da.
Baksanıza top gibi oldu.
Yapıştı da biraz.
Tut çekelim bakalım nasıl oldu Nehir. Aç, açmaya çalışalım şöyle.
Aa alıyor.
Bence güzel oldu. Yarın bunun dinlenmiş halini gösteririz değil mi Nehir?
Evet.
Dinlenmiş hali çok güzel oluyor bence.
Gerçekten yapayım mı bunu? Dur birazcık bekletelim.
Ama dinlenmesi lazım. Oynamamız lazım bayağı bir bak.
Dur anne dur bir.
Ben de çekeyim, ben de çekeyim.
Görüyorsun, görüyorlar.
Ben de yavaş yavaş çekeyim.
Anne.
Tut sen de çek. Bakın. Gördünüz mü?
Yavaş yavaş yavaş.
Olacak, ben size dedim. Bu biraz dinlenmesi lazım. Sonra çıtır çıtır ses çıkıyor.
Dur bir dakika.
Beklemen lazım. Sabır işi bu.
Dur dur.
Hiç koymuyor ya.
Dur anne ya.
<coughs>
Tamam.
Hadi videoyu bitir.
Azıcık daha lütfen anne.
Bu Nehir'in bu video bitirmeleri. Hadi. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
like atmayı, yorum yapmayı.
Like atmayı, bir de abone yorum yapmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü slime'ımız videomuz böyle oldu.